Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Servet. Bugün sizi tarihin sıfır noktasına götüreceğim. on iki bin yıl önce, tarih öncesi çağlarda, o dönemde insanın daha avcı ve toplayıcı olarak yaşamını sürdürürken yapılan bir tapınağa götüreceğim. Ve yüksek düzeyde bilgi ve beceri gerektiren mimarisiyle insanı büyüleyen bir tapınak. Bu tapınağın ismi Göbeklitepe. Göbeklitepe ilk olarak bin dokuz yüz doksan beş yılında keşfedilmiş olsa da ancak iki bin on sekiz yılına gelindiğinde Dünya Mirası listesine eklendi. Kültür ve Turizm Bakanlığı da iki bin on dokuz yılını Göbeklitepe yılı olarak ilan etti. Ve buradaki kazılar, aynı zamanda Göbeklitepe üzerine yapılan araştırmalar halen devam ediyor. Hatta kazıların bir yüz elli yıl daha sürebileceği düşünülüyor. Şimdi size birazdan canlı gösterimini sunacağım. Ayrıca müzenin sinevizyon gösterimini de ekleyeceğim. Çok özel görüntüler var. İyi seyirler. Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda tarihin en eski tapınağına gelmiş bulunmaktayız. Halil arkadaşımla, kıymetli Halil, Sosyal Bilgiler Zümrem burada. Şimdi şöyle kısaca bir özet bilgi vereceğim. Merak edenler vardır. Şu gördüğünüz ortada olan iki taş, bunlar sanırım bir aileyi temsil eden en büyük, ailenin en büyük fertleri. Şu bir küme ve etrafında küçük küçük dikili taşlar var. Şuradaki de yine aynı şekilde ortada büyük iki dikili taş ve etrafında yine küçük dikili taşlar. Yine ileride aynı küme halinde oluşturulmuş dikili taşlar. Yine şu sol tarafta, e, tapınağın sol tarafında yine ortada ilginç bir şekilde, yani e, ya büyük e, taptıkları büyük iki tanrının, iki tanrıyı figür eden dikili taşlar ve üstlerinde şu şekilde e, çok ilginç o dönemde yaşayan tilkiye tilkiye benzeyen veya kurda benzeyen uzun kuyruklu bir canlıyı çizmişler. O dönemin sanatçıları, ressamları gerçekten şahane bir Çok çok yaratıcı.
Coğrafyayı düşünürsek tilki, tilki demek daha kolay olur.
Evet, yani şu anki güncel haliyle tilki diyebiliriz. Şu dikili taşın kafası kırılmış diyelim. Şuradakiler mesela sağlam duruyor. Yine hakeza şuradaki iki dikili taş. Evet, bu şekilde faydalanmanız dileğiyle saygılar.